Gece göklerine bak, ay tepsisini mor bulutların ardına kaldırırken süt beyazı bir pırıltıyı cömertçe yeryüzüne döker ve tam o anda esrarengiz bir fısıltı duyulur. Ayanur, yani aydan gelen ışık, ayın nuru, geceleri yol gösteren süt liman rehber ve hatta kadim Türkçede ayın dolunay halinde parlayan kutsal zerresi olarak tınlayan iki hecenin görkemli niyazı. İsmin kökü Türkçe olup ay sözcüğü Göktürk kağanlarının semaya yazdığı mühür. Nur ise Arapça kökenli fakat İslam tasavvufunda ilahi aydınlanmayı simgeleyen kristal bir kavramdır. Böylece Aynur adı, Orta Asya çadırlarındaki kam davullarından Bağdat medreselerinin şiir ehline dek uzanan sentez bir melodiyi taşır. A hecesi geniş, anne kucağı gibi sarmalayan bir başlangıç titreşimi üretir. Y hijyenik bir rüzgar gibi araza nüfuz eder. Ne kalbin sağ ventrikülünden yükselen derin bir nabızdır. U gökyüzüne açılan kupkuru vâdide aniden gürleyen ırmak tonuna benzer. R ise yolun sonunda kararlı bir direksiyonu temsil eder. Harflerin sessel ardıllığı, evvela doğum, A, ardından arayış, Y, içsel derinleşme, N, engin sezgi, U ve nihai rotayı sabitleme, R, biçiminde devinir. Bu nedenle Aynur bilincine sahip kişiler ruhsal aydınlanmayı pratik hayata indirmek üzere kodlanmış seyyahlar olarak dünyaya gelir. Numerolojik analize göre A bir, Y yedi, N beş, U üç, R dokuz toplanınca yirmi beş elde edilir. iki beş yedi eder ve yedi sayısı gizemin, araştırmanın, sezgiyle bilimin köprübaşı kabul edilir. Astrolojik rezonansta ay gezegeninin iz düşümü su elementiyle birleşir. Bu da duygu okyanusunu yönetme sanatını vazgeçilmez kılar. Öte yandan nur kelimesindeki saf ışık, Leo güneş aksından minik bir güneş kıvılcımı taşır. Böylece Aynur kader planının ana metalizi şudur. Geceleyin bile içsel güneşini yakın ve kendi gölgene bile şefkat göster. Tarihten, Akkoyunlu Sarayı'nın nadir kadın şairlerinden Aynur Begim'in destancı aşkın yanı sıra tıp, el yazmaları birleştirmesini hatırlarsak, ismin taşıdığı ışık sadece duygusal aydınlık değil aynı zamanda akademik berraklık doğurur. Modern çağda ise karanlık bir tünelde demokratik barış için direnen Suriyeli aktivist Aynur Elşam'ın hayatı, adın karanlığa rağmen parlamak misyonunu teyit eder. Bu iki örnekte de ortak nokta, zor zamanlarda ses vermek ve milletinin kalbine lamba asmaktır. Dolayısıyla Aynur adı kader sahibini çoğu kez kolektif travmanın, gölgeli gündemin veya uzun süren belirsiz bir bekleyişin ortasına davet eder. Zira ayın en çok görünür olduğu sahne gece yarısıdır. Lise döneminde aile içinde ani bir göç, maddi kriz veya sağlık sarsıntısı yaşayarak ergenlik karanlığında ilk ışık sınavını verebilir. Başarıyla geçerse içindeki nur dışarı fışkırır ve çevresine destek sütunu olur. Eğer geçiş arızalıysa, duygu patlamaları, gece uykusuzlukları ve kendini suçlama girdabı belirir. Tam bu noktada R harfinin sabitliği ona meditasyon, bireysel danışmanlık veya sanat terapisiyle rotayı yeniden çizmek için kozmik ipucu sunar. Anagram penceresinden bakıldığında Aynur Rayun, Narya gibi varyantlar üretir.
Sanskritçe Narayana uzanan yankı, insanın barınağı manasını taşır ki bu, ismin empatideki yüksek potansiyelini açıklar. Sessiz harf çekirdeği Y N R, su yollarının Y, gizli mahzenlere, N, aktığını ve orada inci kristallerine, R, dönüştüğünü anlatan metaforik bir su kemeri gibidir. Aynur şahsı kendini zor durumda olanlara köprü olmaya çağırır. Tıpkı Şahmeran mitinde yeraltı göllerinde yaşayan ışık saçan yılana kadının, yerüstü halkına şifa hikmeti aktarması gibi. Bu yüzden kariyer yolları arasında psikoloji, hemşirelik, astronot biyoloji, ışık tasarımı, insan hakları hukuku veya müzik terapisinin öne çıkması şaşırtıcı değildir. Örneğin NASA'da çalışan aydınlatma mühendisi Doktor Aynur Mammadova'nın, uzay istasyonundaki sirkadiyen aydınlatma algoritmasını kurgulayarak astronotların uyku düzenini stabil tutması, Nur'un bilimsel forma bürünmüş ifşasıdır. Numerolojik yedi vurgusu sebebiyle, Aynur bilinci her on yıllık periyotta ruhsal sorgulama döngüsüne girer. sıfır yedi yaş arasında rüyalar ve sembolik resimler üzerinden evrenle gizli mektup trafiği yürütür. yedi on dört yaş arasında huzursuz sorular ve felsefi kitaplara erken yöneliş görülür. on dört yirmi bir yaş sularında çoğu kez dinimistik sorgu ile akademik analitik disiplinin çatışması yaşanır. Kimyaya meraklı bir Aynur, laboratuvar tüplerinde ışığın dalga parçacık ikiliğini incelerken, geceleri sufi şiirleri ezberleyebilir. Bu gerilim, yirmi iki yirmi sekiz yaş arasında eşik niteliğinde bir olayla sonuçlanır. Yurt dışı burs, politik devinim içinde gönüllü gazetecilik, ani evlilik ya da derin bir kayıp. Sebep nettir. İsmin karmik programı, içteki nurun dış dünyada bir meydan okumayla sınanmasını ister. Tıpkı Persephone'nin yeraltına inişi, yeniden yeryüzüne çıkarken mevsimleri dengeleyişi gibi. Olumlu yönler arasında sezgisel zeka, merhametle liderlik, yaratıcı hayal gücü ve krizde soğukkanlı kalabilme sayılabilir. Zira ayın şefkati ve nurun berraklığı birleştiğinde karanlık tavan yapmış olsa bile, çözüm yolu adeta suyun üzerinde yüzen ışık kıymığı gibi görünür. Olumsuz pencerede ise aşırı duyarlılık, ani enerji düşüşleri, başkalarının dertlerini sünger gibi çekme, kararsızlık ve gecikmiş atılım sendromu bulunur. Bunların panzehiri R harfinin kök çakra tonunu güçlendirmektir. Topraklama meditasyonları, çıplak ayakla çim yürüyüşleri, karanfil tarçınlı sıcak içecekler Aynur'un çarık giydirilmiş ışık haline gelmesine yardım eder. Tasavvuf literatüründeki ya nur esmasını zikir esnasında iki yüz elli altı kere tekrarlamak, ismin titreşimiyle koro halinde rezonansa girip aurayı güçlendirir. Bunun yanı sıra Tibet menşeli Om Chandraya Nama mantrası ay enerjisini regüle eder, migren ve hormonal ritim sorunlarını dengeler. Mitolojiye indikçe, Artemis'in gümüş yayıyla geceyi yarıp geyiklerin yoluna ışık düşürmesi, Aynur'un koruyucu rehber arketipini temsil eder.
Artemis aynı zamanda doğum ve genç kızlığa geçişin bekçisi olduğundan, Aynur ismini taşıyanların kadın sağlığı, dolalalık veya gençlik koçluğu gibi alanlara ilgi duyması manidardır. Tarihte Osmanlı'da ilk kız rüştiyelerinden birini kuran eğitim neferi Ayşenur Hanım'ın adında Aynur çekirdeğinin bulunması da, kolektif bilinçteki dişil eğitici ışık nüvesini doğrular. Sağlık cephesinde Aynur bilincinin hassas noktası pineal bez, limbik sistem, tiroid ekseni ve kadınlarda özellikle rahim yumurtalık hattıdır. Ay döngüsünün biyolojik yankısı burada ete kemiğe bürünür. Eğer gündüz yoğun mavi ışığa, gece gereksiz ekran parlaklığına maruz kalırsa döngü şaşar ve kronik yorgunluk sendromu kapı aralar. Çözüm olarak akşamları amber gözlük kullanmak, yatmadan bir saat evvel loş turuncu kırmızı aydınlatma tercih etmek ve adaçayı, melisa gibi rahmetli ot çayları içmek önerilir. Uğurlu taşlar grubunda opalit, aytaşı, selenit ve ayaperisi olarak bilinen albit kristali var. Bunlar özellikle dolunay esnasında otuz dakika hilal şekilli bir seramik kaseye konup ay ışığında şarj edildiğinde enerji akışını tazeleyip hormon salınımını dengeleyebilir. Yatırım ve iş ayağına gelirsek, yedi sayısının istihbaratsal bakış açıları finansal sezgi kazandırır. Biyoteknoloji, uzay aydınlatma, sürdürülebilir tarım, okyanus temiz enerji startupları gibi görünürde niş alanlarda gizli altın damarları bulur. Ancak U harfinin dalga hareketi piyasada ani iniş çıkış sinyali verir. Bu nedenle portföyü sadece tek kulvara bağlama hatası riskini azaltmak için R'nin rasyonalitesinden destek almalı, portföyü yüzde kırk sabit getirili, yüzde otuz yüksek riskli, yüzde otuz sosyal etki yatırım olarak üçe bölmelidir. Uğurlu zaman, her ay hilal fazından dolunaya giden sekiz günlük aralıktır. Bu dönemde alınan kararların kalıcılığı gözle görülür biçimde artar çünkü ismin ışık tezahürü ivme yakalar. Stonehenge araştırmalarında dolunay gecesi alınan granit örneklerinde radyoaktif ışınımın arttığı bulgusu, ay titreşiminin maddi evrende de iz bıraktığını hatırlatır. Aynur buna doğuştan uyumlu olduğundan, kontrat imzalarını hilal dolunay tünelinde yapmak onlara nura batırılmış mürekkep güvencesi ekler. Geçmiş yaşam olasılıklarından bazıları Orta Asya'da göçebe hekim kadın, Mezopotamya'da tapınak astrologu, Endülüs'te saray müzisyeni şeklinde ortaya çıkar. Hepsinde ortak motif, karanlık korkusunu bilim ve sanatla gidermek. Şimdiki ömürde de geceleri bilhassa sıfır üç sıfır sıfır civarında uyanıp bilinçli rüya notları alan veya ani bir beste döngüsüne giren aynurlar çoktur. Sebebi, ay ışığının hormonal çekim etkisiyle bilinç eşiklerinin incelmesidir. İleriye dair öngörülerde kırk dört yaş civarında uluslararası bir platformda UNICEF, UNESCO, E S A V B Sürdürülebilir Işık Projesi sunumu yapma veya elli bir yaşta yakın çevre çocuklarına burs fonu kurma ihtimali belirir. Tavsiye olarak, bu projelerin omurgasını dijital hikayeleştirme, veri görselleştirme ve çok dilli erişim unsurlarıyla zenginleştir ki, nur sadece lokal değil küresel dolaşıma girsin. Yaşam amacı üç katlı bir minare misali yükselir.
İlk kat kendini aydınlatıp gölge korkusunu dönüştürme, ikinci kat çevresine eğitim şifa ışığı saçma, üçüncü kat kolektif karanlık alanlara yenilikçi teknoloji, sanat veya hukuk köprüleri kurma. Sebep, ayın gecel gündüz döngüsünde karanlık faslı reddetmemesi, aksine anlamlı kılmasıdır. Aynur'da travmaları inkar etmez, ışıkla ilmik ilmik onarır. Stratejik öneri olarak her çeyrekte bir dolunay vizyon tahtası hazırlamak, hem yaratıcı hem analitik hemisferleri uyumlar. Board'un üst yarısına duygusal, alt yarısına rasyonel hedefler yerleştirilerek AYNUR kısaltmalı beş sütun oluşturulabilir. Arzu, yöntem, niyet, uygulama, raporlama. Metnin finaline yaklaşırken bilinçli okuyucu için altın cümleyi sunmak boynumun borcu. Eğer adın Aynur ise geceyi karanlığa bırakmak zorunda değilsin. Çünkü senin varlığın bizzat geceyi gece olmaktan kurtaran haykırışlı bir süt beyazıdır. Işık saçtığın an tükenmekten korkma. Zira aya bak. Her gece yeniden incelir. Yeniden büyür ama hiçbir zaman kendi karanlığından utanmaz. Bil ki senin gizemin, bilimle kol kola girdiğinde rehberliğin kalıcı, iyileştirici gücün dalga dalga yayılacaktır. O halde korktuğun köşelere gir. Kimsenin girmediği dehlizlere meşale uzat, ışığını asla kısmadan ama toprağa kök salmayı da unutmadan ilerle. Çünkü nurun kıymeti onu taşıyan beden kadar yere bağlı ve göğe sevdalı olduğunda, dünyayı hakiki şafak vaktine uyandırır.